Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allah'ım senin kolay kıldığından başka bize bir kolay yoktur. Ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Ve sen ki Allah'ım dilediğin kimselere, dilediğin zorlukları kolaylaştırır, hüzünleri giderirsin. Ya Rabbi bize de her türlü sıkıntı ve kederlerimizi kolaylaştır. Ya Rabbi bizim zorlarımızı kolay eyle, uzaklarımızı yakın eyle. Ya Rabbi bizi rızan doğrultusunda cennete yol yapabilen bahtiyarlardan eyle. Allahümme allimna ma yenfe'una. Allah'ım şu kısacık birliktelikte, şu Seyir F M stüdyolarında bize fayda verecek şeyler öğret. Venfa'na bima allemtena. Her ne işitirsek, öğrenirsek faydalı bir şekilde kulluk hayatımıza taşımak, sağlam bir itikat, salih amel, güzel davranışlar olarak Ya Rabbel Alemin bize güzel bir kulluk hayatında kullanabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli Seyir F M dinleyicileri, Gençlerle Baş Başa programına safalar getirdiniz, hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu hepimizin üzerine, üzerine olsun. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'in her türlü darlığını gidersin, cümlemize hayırlı inşirahlar nasip eylesin diyerek bugün İnşirah suresinin huzurunda bulunuyoruz. Mekki bir sure. Nüzul sırasında da on ikinci sırada. Mushaf'ta da Kur'an sıralamasında da doksan dördüncü sıra. Duha suresinden geçen haftalarda konuştuk. Hemen sonra nazil oldu bu kıymetli sure. Cenab-ı Hak Duha suresinde bize maddi lütuflardan bahsetti. Burada da bahşedilen manevi lütuflardan bahsedilerek bu ikisi arasındaki bereket haber veriliyor. Adeta Resulullah teselli ediliyor. Resulullah'ın ümmeti teselli ediliyor. Bu sureyi genel anlamda baktığımızda muhtevası dört bölümde. Birinci bölüm manen üç tane nimetten bahsediliyor ilk dört ayette. Sadrının genişletilmesi Resulullah'ın, belini büken yükten kurtulması ve isminin yüceltilmesi. İkinci bölümde beş ve altıncı ayetlerde eziyetlerin biteceği müjdesi var. Üçüncü bölüm yani yedinci ayeti kerimede bu nimetlere, bu manevi teselliye karşı ibadet emredilir. Dördüncü ve son bölümde de sekizinci ayeti kerime kendini Allah'a verme ve Allah'a yönelmeyle bölüm tamamlanmış olur. Bu sure ki kıymetli dostlar, tabi her surenin indiği dönem ve sebebi nüzul dediğimiz hadise çok mühimdir. Bu surenin indiği dönem Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimizin çok zorluk çektiği bir dönem. Öyle ki kapılar sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzüne kapanıyor. Öyle ki Allah Resulüne iman edenler büyük bir dışlanmayla karşı karşıya kalıyor. Kimisi ailesinden, kimisi yakınlarından, kimisi sevdiklerinden uzak düşüyor. İman edenlerin lakapları deli oluyor, enayi oluyor, akılsız oluyor, cahil oluyor, kandırılmış oluyor. Yani kötü kötü damgalar yiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen. Kıymetli dostlar, bizler imanı çok kolay elde ettik. Rabbimize hamd ediyoruz. Müslüman beldede, Müslüman anne babalardan dünyaya geldik. Ama o günün dünyasında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek insana çok büyük bedeller ödetiyor. İnsanlar yalnızlaştırılıyor. Büyük ambargolar uygulanıyor. Allah Resulüne kapılar kapanıyor ve böyle zorlu bir dönemde Rabbimiz estağfirullah elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü, biz senin sadrını açıp genişletmedik mi diyor. Kıymetli dostlar, öyle ki bu sure büyük bir mesaj veriyor müminlere. Yani bu sadrın genişlemesi, göğsün genişlemesi o kadar mühim bir iş ki gönlümüzü geniş tutmak için, Rabbimizin ayetlerine gönlümüzü açabilmek için, tam böyle açık tutmak için, Rabbimizin ayetleriyle gönlümüzü açık tutabilmek için bu sureye çok başvurmak, anlamak mecburiyetindeyiz. Düşünün günümüzü, artık herkes birbirine kem gözlerle bakıyor. Artık toplumumuz asık suratlı bir toplum oldu. Herkes birbirini hafife alıyor. Anne evladın aklını beğenmiyor, evlat anneyi cahillikle suçluyor. Birbirimize karşı tahammülümüz kalmadı. Hepimiz birbirimizle savaşır haldeyiz. Bu hayatı birlikte bir yerlere taşımak mecburiyetinde olduğumuzu unutup adeta birbirimizle savaşır bir vaziyetteyiz. E böyle olunca bu kadar bu toplumun manen böyle darlık içerisinde olmasının sebebi Gönül genişliğimizin olmamasından kıymetli dostlar. Gönül genişliği o kadar mühim bir şey ki, bakınız Musa aleyhisselam Firavun'un karşısına giderken ki Firavun'un maddi gücü var, Firavun'un askerleri var. Ya Rabbi ben Firavun'a gidiyorum, bari bana bir ordu yolla da Allah'ım ben ordunla gideyim demedi Musa aleyhisselam. Allah'ım şöyle cebime çokça bir zenginlik ver, paramla Firavun'u alt edeyim, paramla onu döveyim demedi. Ne dedi? Rabbi şrahli sadri dedi. Allah'ım sadrımı genişlet ya Rabbi dedi. Ben Firavun'un karşısına gidiyorum. Firavun'a giderken sadır genişliği ver bana ya Rabbi, bununla gideyim dedi. Aziz dostlar, birbirimize dua ederken hani hep ediyoruz ya, Allah ne muradın varsa versin diyoruz. Allah seni çok sevsin diyoruz. Çok güzel dualar ediyoruz. Bir duamız da bu olmalı. Allah senin sadrını genişletsin. Çünkü sadrın genişliği çok önemli. Rabbimiz de elem diyerek başladı. Elem istifham-ı inkari hemzesidir Arapçada. Yani biz bunu yaptık anlamında. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin sadrını, göğsünü açıp genişletmedik mi Habibim? Bu ayetin ince sormuş sahabe-i kiram. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde geçen uzun bir hadisi şerif. Ya Resulallah bu iş nasıl oldu? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ilk böyle nübüvvet belirtisi sorulunca Ebu Hureyre rivayet ediyor radıyallahu anh, diyor ki ben diyor on yaşlarındayken sahraya çıkmıştım. Başımın üzerinde bazı sesler işittim. Öyle ki bir adam diğerine diyordu ki işte bu o, işte bu o diyordu. Diğeri de evet deyince bunlar daha önce gördüğüm kimselere de benzemiyorlardı. Geldiler, kollarımdan birisi tuttu. Hiçbir şey hissetmiyordum. Birisi yan yatır dedi. Zorlamadan ve çekmeden beni yatırdılar. Birisi göğsünü yo yar dedi. Kan ve acı olmaksızın göreceğim şekilde göğsümü yardılar. Kin ve hasedi çıkar dedi birisi. Kan pıhtısına benzer şeyleri çıkarıp attılar. Şefkat, merhamet ve rahmet doldur dedi birisi. Çıkardığı şey diyor böyle gümüşe benziyordu. Sonra sağ ayağımın baş parmağını hareket ettirdi. Dedi ki haydi git ve selamet bul. Oradan ayrılırken küçüklere karşı şefkat, büyüklere karşı merhametli bir şekilde döndüm diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli dostlar, gönül, göğüs genişletilir mi? Evet genişletilirmiş. Allah Resulüne sordu sahabe-i kiram. Ya Resulallah dediler. Göğüs genişletilir mi? Bunun alameti nedir? Allah Resulü buyurdu ki aldanma yurdundan uzaklaşmak, ebediyet yurduna yönelmek, gelmeden önce ölüm için hazırlık yapmak kişinin sadrının genişletilmesinin alametidir dedi. Peki sadır nedir kıymetli dostlar? Sadır, kalp dediğimiz organımızın en manevi dış çeperi. Tıpkı bir soğan gibi düşünün. Soğanın cücüğü olur ama onun etrafında halka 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 soğan birbirine giydirilmiş gibidir.
En dış efendim bölüm sadır, onun bir içerisi kalp, onun bir içerisi fuat, onun bir içerisi de lüptür. Bunların her birisinin farklı manaları vardır ki Kur'an-ı Kerim ulul elbab der, e, kalbi başka kullanır, sadrı başka kullanır ki bunların her birisinin farklı olduğunun alametidir. Elem neşrah leke sadrak, biz senin sadrını genişletmedik mi? Kıymetli dostlar, sadır dediğimiz bölüm kalbin ilk giriş yeridir. Yani şeytanın da hedef yeridir. Kinler, arzular, kuruntular, beklentiler her birisinin giriş yeri sadırdır kıymetli dostlar. Dünyaya dair ihtiyaçlarımızla alakalı tüm kuruntuların ve korkularımızın olduğu yer bu sadır kısmıdır. Kin ve günahın yeri bu sadır kısmıdır. Allah korusun genç kardeşlerimizin aşk adı altında, yasak aşk adı altında yapmış oldukları her türlü günahın beslendiği ve efendim kuruntuların olduğu nokta burasıdır. Nefsi kindar ve günahkar yapan nokta buraya şeytanın yolladığı vesveselerdir. Duydu, duyma, bildirme, ezberleme gibi öğrenilen bilgilerin ilk adresi burasıdır. Her türlü gelen bilgi ilk olarak sadra geliyor dostlar. Öyle ki düşünün, sadır eğer ki nurlandırılmazsa, ilahi vahiy ile, ilahi rahmetle genişletilmezse çabuk unutur. Çok çabuk sıkılır, çabuk üzülür, dertleri gözünde büyütür, küçücük dertlere büyük büyük feryatlar ettirir. Öyle ki kırk dakikalık derste bile hemen sıkılır. Yarım saatlik bir sohbet dinlese ruhu daralır. Çünkü sadır nurunu tamamlamazsa, sadır nurlandırılmazsa işte günümüzdeki psikolojisi bozuk insan modeli ortaya çıkar. Hocam peki biz sadrı nasıl nurlandırırız? Aziz dostlar, sadır nurunu şeriatten alır. Şeriatı insan yaşadıkça, Allah'ın emrettiği şeriat ölçülerine hayatında efendim gerekli özeni gösterirse, yemesinde, ticaretinde, mirasında, tesettüründe, yani insan şeriatı yaşadıkça, insani ilişkilerde şeriat uygulandıkça ne olur? Artık sadır olgunlaşmaya başlar. Öyle ki kıymetli dostlar, işte sadrın nuru şeriattan gelmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi düşünelim. İlk günlerde çok tedirgin. Neye uğradığını, başına gelenlerin ne manaya geldiğini tam manasıyla anlayamıyor. İnsanlar düne kadar sen Muhammedül Eminsin derken bugün insanlar Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın yüzüne kapıları kapatıyorlar.
Cebrail aleyhisselam ilk geldiği zaman tam manasıyla gerçek suretiyle geldiği için bilemedi Allah Resulü ve bir korku oldu. Acaba dedi ben bir şeytan mı gördüm? Acaba ben bir melek mi gördüm? Doğru mu gördüm? Ne oldu? Böyle sorular beynini efendim meşgul ediyor, zorluyordu. Yani Cebrail aleyhisselamın gelmesiyle beraber Allah Resulü aleyhisselamın hayatında büyük bir yani değişim oluştu ve bu Resulullah'ı tedirgin etti. Sonra Cenab-ı Allah Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla öyle ki vahyi, yani hayatını vahiy ile devam ettirmesini söyledi de Allah Resulü rahatladı. Vahiy sadra şifa oldu kıymetli dostlar. Vahiy kesin, yani bunda hiçbir şüphesi yok. Ama Allah Resulü şundan endişe etti. Acaba ben bu vazifeyi hakkıyla yapabilecek miyim? Öyle ki içi daralıyor, kalbi sıkışıyordu. Acaba ben bu emaneti hakkıyla yerine getirebilecek miyim? Dinden, imandan mahrum olarak hızla ateşe, cehenneme doğru koşan insanlara bu mesajı doğru bir şekilde ulaştırabilecek miyim? Böyle bir endişe içerisindeydi ki Cenab-ı Hak elem neşrah leke sadrak, biz senin sadrını, göğsünü genişletmedik mi? Leke dedi Cenab-ı Allah. Alimler diyor ki burada lam lama karşılıktır. Yani sen lillahi, Allah için bütün itaati benim için yaparsan ben de yaptığımı li eclike, senin için yaparım. Senin göğsünü genişlettim. Demek ki kıymetli dostlar, kim kendisi için hidayeti dilerse, hidayet yolunu tercih ederse Allah onun önüne öyle bir ufuk açar ki böyle efendim gönül huzuruna kavuşur. İslam'ı çok rahat bir şekilde yaşar. Allah'ı hakkıyla tanıyamıyorsak büyük bir huzursuzluk başlıyor. Yani, yani Cenab-ı Rabbül Alemin'i doğru anlamamız, hakkıyla tanımamız için de güzel bir efendim ne lazım bize kıymetli dostlar? Esma-ül Hüsna bilgisi lazım. Resulullah sıkıntılı. Öyle ki insanlar dinlemiyorlar. Öyle ki insanlar yüzüne kapıları kapatıyorlar. İşte hatırlayın Duha suresindeki üç nimeti. Efendim yolda kaybolmuşken bulması, yetimken barındırması, fakirken zengin kılması. Şimdi nimet sadır genişliyor. Yani üç nimetten sonra farklı bir nimet. Yetimi doyurmak, yolunu kaybetmişe yardım, fakire infak kadar önemli bir husus sadırlara şifa olmak. Aziz dostlar, insanların gönüllerine şifa olmamız gerekiyor. Estağfirullah. Ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak. Habibim, senden yükünü indirmedik mi?
O yük ki senin sırtını ezen bir yüktü. Seni zorlayan bir yüktü. Bazı müfessirler bu ayeti kerimeleri çok güzel manalar vermişler. Öyle ki Allah Resulü'nün hayatı doğumundan vefatına kadar hiçbir zaman kirlenmedi dostlar. Tertemiz bir hayat yaşadı. O temiz bir hayatın sizce nasıl bir yükü vardı? E koşarcasına cehenneme giden bir toplum Allah Resulü'nün sırtındaki yüktü. Üzülüyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle ki Hira mağarasına gidiyordu. Yalvarıyordu. Allah'ım diyordu, bu insanlık ne olacak? Bir kurtuluş bekliyordu. Bir zorluklardan kurtulmak için ümit ediyordu. Ve Rabbimiz ona bakınız bu yükten vahiy ile onu kurtardı. Yani hidayet Allah'tan değil de kendisindenmiş diye kendisini sorumlu tutuyordu. Acaba ben yanlış mı gidiyorum? Acaba insanları hidayete doğru davet edemiyor muyum diye bir üzüntüsü vardı ki Cenab-ı Hak bu yükten kurtardı. Öyle ki Allah Resulü hemen gelen ayetleri ezberlemeye çalışıyordu. Böyle Cebrail Aleyhisselam'la beraber hemen söylüyordu ki ayetleri unutmayayım diye. Ama Rabbimiz dedi ki sen yorulma Habibim. Öyle ki o ayetleri senin kalbine nakşedeceğiz. Yani kendi günahı gibi ağır gelen ümmetinin günahları vardı. Bizim günahlarımızı dert ediniyordu Allah Resulü. Ümmeti, ümmeti diye Miraç'ta bile bizleri istiyordu Rabbimizden. Kardeşlerimi özledim diye bir yükü vardı ki hatırlayın Duha suresinden. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Sen razı olana kadar Rabbin sana verecek ve seni razı edecek. O yüzden kıymetli dostlar, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi bu mübarek yükü, bu mübarek yükü çekmeyi iliklerimize kadar hissetmemiz gerekiyor. İşte biz bu yükü yüklenirsek, üniversitede günaha koşarcasına giden kardeşlerimizin imanını ve cennetini dert edinirsek, kardeşimizin, komşumuzun cehenneme koşarcasına giden faizle, şununla bununla süren hayatlarını dert edinirsek, Allah bize yardımcılar gönderecek. Yardımcı olacak salih evlatlar verecek. Helal kazanç çabası verecek. Dini öğretme gayretimize destek olacak kimseler çıkaracak Rabbimiz. Demek ki Allah'ın yardımı kulun çabasına bağlı kıymetli dostlar. وَرَفَعْنَا لَكَ zikrak. Ve yine Habibim senin zikrini, senin şanını yüceltmedik. İlginçtir. Rafa'na geçmiş zaman. Yani Mevla şunu diyor, biz çoktan yükselttik. Yani sen dertlenme Habibim. Birileri sana mecnun desin, birileri sana sihirbaz desin, birileri sana Yani efendim birileri sana kötü şeyler söylesin, sen bunları dert etme. Ve rafa'na leke zikrak. Biz ta ezelden senin şanını yücelttik. Tüm bunların ötesinde biz senin adını yücelttik. Ebu Said el-Hudri'den rivayetle sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Cebrail bir gün bana geldi. Dedi ki Rabbim ve Rabbin senin için şöyle buyuruyor. Bilir misin senin zikrini nasıl yükselttim ya Muhammed? Ben dedim ki Allah en iyisini bilir. Buyurdu ki İzâ zükirtu zükirte ma'i. Habibim, ben anıldıkça sen de benimle anılacaksın dedi Allah Teala diyor. Ya salavat-ı şerife okuyoruz, Allah'ımızı anıyoruz, Peygamberimizi hemen anıyoruz. Kur'an okuyoruz, Kur'an'ı bize peygamber ulaştırdı diyoruz. Namaz kılıyoruz, namazımızı peygamberden öğrendik diyoruz. Oruç tutuyoruz, bu orucu bize Hazreti Peygamber öğretti diyoruz. İzâ zükirtu zükiru zükirte ma'i. Ben anıldıkça sen de anılacaksın dedi Cenab-ı Allah. Ya Rabbi, seni anmayı, Habibini anmayı, en çok sizi anmayı, her yerde ve koşulda sizi anmayı bize ve Seyir F M dinleyicilerine nasip et ya Rabbi. Düşünün ki hutbede salavat, ezan, namaz, her yerde bir ezanı düşünün kıymetli dostlar. Bir saniye yok ki yeryüzünde ezan okunmasın. Yeryüzünde bir karış yer yoktur ki orada ezanı Muhammedi ile sallallahu aleyhi ve sellemin adı ilan edilmesin. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözü ulaşmasın. Hatırlayın Kur'an'ı. Estağfirullah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler, anıyorlar. Öyleyse ey müminler, siz de Allah'ın Resulüne salat ve selam edin. Yani her an Allah Resulü anılıyor. Her an ismi yükseliyor. Öyle ki birileri alay da etse, birileri sünneti atalım da dese, birileri karikatür çizip Allah Resulüne hakaret de etse, çizgi film de yapsa sıkıntı yok diyor Cenab-ı Allah. Ve rafa'na leke zikrak. Habibim, biz senin adını zaten yücelttik. Yani bu yapılan hakaretler, bu sünneti basit, gereksiz gibi göstermeler, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a yanlış ithaflarda bulunmak, bunlar güneşe tükürmek gibi kıymetli dostlar. Güneşe tükürenin tükmü gene döner dolaşır kendi yüzüne gelir. Öyle ki vallahi o çok yüksek. Öyle ki yani hani şu mesaj veriliyor, siz ona dokunamazsınız ey kafirler. Siz Aleyhisselatü Vesselam'ın statüsüne zarar veremezsiniz. Siz prof olursunuz, üniversitelerde ders okutursunuz, peygambere ne lüzum var, hadisler uydurma dersiniz, Kur'an bize yeter dersiniz. Kendi statünüzü ayakta tutabilmek, kendinizi kin ve nefretten beslemeye kalkabilirsiniz ama ve rafa'na leke zikrak, Biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ismini zaten yücelttik. Şanı zaten yücedir. Siz ona hiçbir zarar veremezsiniz diyor. Öyle ki estağfirullah lekad enzelna ileykum kitaben fihi zikrukum efela taqilun. Size şeref, öğüt veren bir kitap indirdik. Akletmiyor musunuz diyor Cenab-ı Allah. Demek ki Kur'an'ın nazil olması hem sallallahu aleyhi ve sellem için hem bizim için kıymetli dostlar en büyük şereftir. Kur'an Hazreti Peygamber için ve Hazreti Peygamber'in yolunun yolcusu için, müminler için en büyük şeref kaynağıdır kıymetli dostlar. O yüzden ne olur Kur'an'a çok sarılalım. Ne olur Kur'an'ı çok iyi okuyalım, bilelim. Yani Kur'an'dan hiçbir zaman ayrılmayalım. Hani öyle diyor ya şair, kim ki Kur'an'ı bilmedi, sanki dünyaya gelmedi. Biz de ismimizin, şan ve şerefimizin yücelmesini istiyorsak, Kur'an-ı Kerim'e muhabbet etmek ve Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmek mecburiyetindeyiz kıymetli dostlar. Öyle ki Hazreti Ömer Efendimizle Hazreti Osman Efendimizin bir adeti var radıyallahu anhuma. Her sabah kalktıklarında bu iki güzide sahabenin ilk işi Mushaf-ı Şerif'i öpmeyi adet haline getirmişler. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh her sabah Mushaf'ı eline alır, öper, duygulu bir şekilde ah Rabbimin ahdi, ah Rabbimin açık fermanı diyerek Kur'an'ı olan muhabbetini izhar ediyor kıymetli dostlar. Kur'an, unutmayalım, Peygamber aleyhisselam için nasıl bir şeref, isminin yüceltilmesi için bir bereketse, biz müminler de Kur'an'a sarıldığımız kadar işte o denli yüceliyoruz, o denli kıymete biniyoruz. İkrime radıyallahu anh Mushaf-ı Şerif'i sabah olunca eline alır, yüzüne gözüne sürer, ağlar. Rabbimin kelamı, kelamu Rabbi, kitabı Rabbi, bu benim Rabbimin kitabı diyerek Cenab-ı Hakk'a olan tazim ve muhabbetini ifade edermiş kıymetli dostlar. Yani düşünün ki onların zamanında mürekkeple yazılan yazılar silinmek istediğinde su ile yıkanırmış. Enes radıyallahu anh Hulefai Raşidin zamanında talebelerin böyle kendisiyle Kur'an ayetlerinin yıkandığı suları rastgele sağa sola atmadıklarını, bilakis hususi bir kapta biriktirip kabir kenarlarında ayak basılmayan yerlerde açılan temiz kuyulara döktüklerini bildiriyor. Ve bu suları aynı zamanda şifa niyetiyle kullandığını da bize Kettani Hazretleri rivayet ediyor. Kıymetli dostlar, Öyle ki bu kitap tertemiz bir kitap. Bu kitap insanı Allah'a ulaştıran bir kitap. Her bir genç kardeşime her türlü zorluktan bir çıkış yolu gösteren bir kitap. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'i her zaman baş tacı yapacağız. Sadece zahirine değil, manasına da aynı şekilde kıymetli dostlar. Bakınız Orhan Gazi Hazretleri oğlu Murat Han'a şöyle nasihat ediyor. Oğul diyor, Kur'an-ı Kerim'in hükmünden ayrılma. Adaletle hükmet. Gazileri gözet. Fakirleri doyur. Dine hizmet edenlere bizzat hizmet etmeyi şeref bil. Zalimleri cezalandırmakta gecikme. En kötü adalet geç tecelli edendir. Sonunda hüküm isabetli dahi olsa geciken adalet bir nevi zulümdür diyor. Yani her işimizde Kur'an'a yöneleceğiz. Bakın Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu anh, zühd denilince akla gelen o kutlu sahabe efendimiz diyor ki, Ya Resulallah bana bir nasihatte bulun dedim. Allah'ın alemlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Kur'an okumaya ve Allah'ı zikretmeye bak. Çünkü Kur'an yeryüzünde senin için bir nur, gökyüzünde bir azıktır dedi. O yüzden kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim kalbim, kalplerimizin tabibi, ruhlarımızın gıdası ve şifa kaynağıdır. Kur'an'a muhabbetimiz ve sadakatimiz ne kadarsa Kur'an'ın deva ve şifası da o nispette bizlerde tecelli ediyor. Çünkü bu Kur'an'ı biz insanlara rahmet ve şifa olan olsun diye indirdik diyor. Bu sebeple Kur'an'a önem vereceğiz kıymetli dostlar. Kur'an'a yöneleceğiz. Kur'an'ı anlayarak öğreni, yani anlayarak okuyacağız, amel edeceğiz ve çocuklarımıza da Kur'an-ı Kerim'i küçük yaşlarda öğreteceğiz. Kardeşlerimize öğreteceğiz. Yani bir çocuğun kulağı Kur'an sesine, kalbi Kur'an'ın dünyasına aşina olacak. Bakın Peygamber Efendimiz buyurdu. Kim Kur'an'ı küçük yaşlarda öğrenirse Kur'an onun etine ve kanına işler buyurdu. Yani o Kur'an'ın feyziyle feyizleniyor. O çocuğun kulağı Kur'an'a aşina oluyor. Kalbi Kur'an'ın dünyasına aşina oluyor. Bu sebeple bu çok önemli bir şey. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendileri de Abdülmuttalip oğullarından bir çocuk güzel konuşmaya başladı mı? Düşünün, bir çocuk üç yaşında mı konuştu? Örnek veriyorum. Hemen daha o yaşta İsra suresinin yüz on birinci ayetini yedi defa okutarak öğretirdi. O yüzden Kur'an'a sarılacağız. Bileceğiz ki ve rafa'na leke zikrak, biz de şerefimizin, izzetimizin olmasını istiyorsak Kur'an-ı Kerim'e sarılacağız. Çünkü Kur'an Hazreti Peygamber ve o peygamber yolunun yolcusu olan müminler için şeref kaynağıdır. Ama kıymetli dostlar, Kur'an'dan bizde ne kadar var? Bu mühim olan. Kıyamette diyor Efendimiz, Kur'an'ı oku ve yüksel denilecek insana. Senin makamın sendeki son Kur'an ayeti kadardır denilecek diyor. Kişinin gönlünde, kalbinde, zihninde ne kadar efendim aklı varsa, aklında ne kadar Kur'an varsa, sure varsa izzeti de o kadar. Düşünün kafirleri, Allah Resulüne deli dediler, büyücü dediler, yalancı dediler. Yani toplumda en çok aşağılanan, yani bakın Allah Teala'nın işleri ne hikmetli ki insanlar seni aşağıladığı sürece, insanlar seni yerden yere vurduğu sürece, insanlar seni böyle ağır ağır hakaretlerle tuttuğu sürece Mevlamız, yani Allah'la beraber anılıyorsun, zikrediliyorsun. Yani Allah ile iyi bir dostluğun mu var? O zaman aşağılanma vesaire önemsiz. Hiçbir şeye gereğin yok. Ha, bir noktayı da hatırlatıp dersimizi tamamlayalım. Kıymetli dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, yani onu Rabbimiz özel olarak, ki her ruh onun ruhundan ve nurundan yaratıldı. Aziz dostlar, Allah Resulü'nün şanı ve şerefi zaten yüceydi. Biz Peygamber aleyhisselam gibi olamayız. Biz yükselmek için çalışacağız. Bunun için üç şart. Kelimullah ile beraber olacağız. Bu zaten insan için bir onurdur ki biraz önce konuştuk. İkincisi, bol bol tevbe edeceğiz ki şanımız yükselsin. Üç, Allah'ı zikri hiçbir zaman dilimizden düşürmeyeceğiz. Yani Rabbimiz bize bu hususta yardım eylesin. Bizleri rızasından ayırmasın. Bir dua ile bitirelim. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım bize yardım et. Ya Rabbi bize ala zikrik, seni zikretmek hususunda yardım et. Ve ala şükrik, Allah'ım sana şükretmek hususunda yardım et. Ve Ya Rabbi sana güzel bir kulluk yapabilmek hususunda bizlere yardım et. Dualarımızı kabul et. Gönüllerimize inşirah, yuvalarımıza huzur, bulunduğumuz beldelere huzur ve afiyet nasip et. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.